Herkese yepyeni bir Assassin's Creed bölümünden merhabalar. Bu 6. bölüm oluyor.
Sure, I have just what you need.
Ya bunu niye bu kadar kasıyor bu ya?
Somewhere in the back, perhaps.
Şimdi bu olduğumuz villa bölgesinde birkaç tane, yaklaşık 2, 4, 6, 8 tane heykel var. Bunları toplayıp şöyle gördüğünüz üzere göstereyim. Mesela burada bir heykel var. Bu Mars heykeliymiş. Bunları toplayıp arkadaki alana yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi o heykelleri yerleştirip bölümü bitireceğim direkt. Çünkü bu sevim önde.
Another capering crusader.
Bunu da aldık. Şimdi Apollo burada. Apollo'yu buradan almıştım. Siz 7. bölümde bunları aldığım şeklinde göreceksiniz. O yüzden şimdi az da değil, ikişer bin şey veriyor her birini tamamladığımızda. Orada bakın gördünüz. Bunu aldık. Hemen şurada bir yerde bir tane daha var. Bu video kısa olacak. Hani yerlerini görün diye çekiyorum sadece. Oyunu oynamışsınızdır yüksek ihtimalle. Biraz ileride Minerva var.
Whatever is on his mind, it must be important.
Burada Jüpiter.
<laughs> Must have been drinking stuff.
Kardeş çık yukarı. Burada neredeydi lan? Binanın diğer tarafıydı galiba bunun. Aynen. Hadi. Bunu da aldık.
Neptün aldık. Şimdi son olan Plüto'ydu sanırım. Evet. O da yine bu tarafta. Gördüm orada. Bunu da aldık. Şimdi hepsini tek tek bırakalım yerlerine. Ha bir de bakın şurada bir şey daha var. Bunu ben çözdüm burada. Diğer save'de çözdüm de size göstermiş miydim hatırlamıyorum. Bunu da çözmemiz gerekiyor bu arada.
Do you see what's going on? <sighs> Not yet. But you will.
Bunu diğerini de çözdüğüm için burada hızlıca çözdüm. Direkt. Tamam, çıkabiliriz buradan. En son bunun bütün şeylerini izleyeceğiz. Şimdi geldik buraya. Bu heykelleri şu gördüğümüz alana yerleştiriyoruz. <coughs> Direkt açtık şimdi. Altta gördüğünüz yıldız da bizim en son alacağımız Altair'in zırhı. Evet. Buranın tam altında kalıyor.
Bunu da hallettik. Son bir tane kaldı. O da bu. Şimdi bu parayla şeydekiler paraları da toplayalım. Şehrin geliştirmelerini yapalım. Sonra da bölümü burada noktalarım. Şu kasamızdaki paraları toplayalım. Bu bizim bacı yoksa alacak o paraları. Topla. Şimdi mimara gidelim şuradan.
Buongiorno.
Buongiorno.
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Evet, şimdi başlıyoruz. Önce bunu yapalım. Kuyuyu yenileyelim. Hırsız loncasını yenileyelim. Askeri kışlayı yenileyelim. 3000 kaldı. Bir de genel ev yapalım. Siz bu bölümü göreceğiniz ama ben diğer save'de bu kadar yapmadım. Yapacağım ama zamanla. Şimdilik bölümü burada noktalayalım. Yepyeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.